Bakalım bizi ne bekliyor heyecanla. Hı?
Benim elimi tut anneme
Bakalım. Hazır mıyız?
Haydi.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Nerede dinozor? Sen köşeden her an bir dinozor çıkabilir. Değil mi Turgut Ali? Turgut Ali bak, dinozor yürümüş burada. Bak dinozorun ayak izleri. Bak bak bak. <gasps> Dinozorun ayak izleri bak. Oo, iş kamyonu burada kalmış. Mahsur kalmış burada iş kamyonu. Bak karda mahsur kalmış bir iş kamyonu.
Işık anahtarı. Ver
Turgut Ali çağır bakalım.
Asansörü çağırsana.
Hadi bas. Aferin. Kartopu oynamaya mı gidiyoruz Turgut Ali? Hı?
Bayılıyoruz.
Bu dinozor Turgut Ali hayal.
O da mı dinozor? Hadi bakalım.
Sıfır. Baba sıfır.
Evet sıfır.
Hadi sıfıra bas. Bas bakayım sıfıra. Kapılar kapandı.
Seni kapanı. Seni gideceğiz.
Nereye gidiyoruz? Kartopu oynamaya mı?
Kaçamıyor oynamaya gidiyor.
Bak geldi.
Eldivenlerin nerede aşkım?
Kimin? Benim mi?
Senin.
Cebimde herhalde. Evet, çok şükür unutmadık. Çık bakalım. Oo, şimdiden soğuk değil mi Turgut Ali?
Evet şu. Bana elim bana bak.
Ama anne eldiveni hiç daha giymedi. Gidelim mi? Dışarısı şu an çok soğuk. Her yer kar. Bak, kar olmuş Turgut Ali her yer. Bakalım bizi ne bekliyor heyecanla. Hı?
Benim elimi tut anneme
Size bak.
Bakalım. Uhu. Hazır mıyız?
Evet hazırız.
Haydi.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Oo. <laughs>
Hadi kartopu oynayalım.
Oo, çok süper. Bak herkes oynamaya başladı. Uhu.
Hala seni.
Ne oldu? <laughs> Hemen mi başladık? Nerede Turgut Ali? <laughs> Ben de atarım.
Aha, şuradan şuradan şuradan. Çaktırmadan çaktırmadan.
Hadi. Aşkım biraz yukarı doğru çıkalım mı?
Hadi kalkalım Turgut Ali.
Ya. Ama biraz yapıştırıyorsun.
Koşuyor.
Böyle yavaş düşersin.
Koşuyor koşuyor.
Sen yapıştırma.
Sen kime atıyorsun karı bakayım?
Atma atma.
Babaya mı atıyorsun? <laughs>
Ama sen bana yaparsan ben de onlara yaparım.
Şuna bak ya. Karlar yüzüne geliyor ya, çok şey olmuş.
Hadi gelin yukarı çıkalım mı şu?
Evet, yukarı çıkıyorum.
Ama çok güzel ya. Hiç kaymıyorsun bile.
Turgut Ali'ye dikkat et.
Bana atma onu ama şimdi. Hazırlıklı değil. <laughs>
Hadi gel oğlum gel.
Ay süpermiş ya. Masal gibi. Şey, araba falan gitmemesi çok güzel değil mi? Rahat rahat yürürsün. Aa, kardan adam yapıyorlar. Turgut Ali bak. Abla kardan adam yapıyor.
Oğlum ben de kartopu
<gasps> Çok mantıklı.
Hadi gelin yukarı.
Şu an kardan adam yapması lazım.
Bayağı yağmış be.
Süper ya. Ben bayıldım. Bir de bak çıkmak istemiyordum.
Turgut Ali hadi gel.
Hadi kartopu.
Yukarıda oynayacağız yukarıda. Hadi yukarıda oynayalım.
Çıkalım mı? Oo süpermiş.
Turgut Ali önden yürü.
Baksana şuraya. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Kardan adamın birinci şeyi hazır. Üzerine kurabilirsin kardan adam.
Turgut Ali güzel mi?
Yalnız burada buz var. Dikkat etmek lazım. Altında buz var.
Tamam.
Kayabilirsin.
Burada buz yok ya. Burada
Buz canım. Bak hırt hırt sese bak. İşte haberde yapıyor ya, çekiyor.
dedikleri gibi de yağdı yani ha.
Baksana buz bu. Ne diyorsunuz Ali Kakşi? 1987'nin karına benziyor mu?
Ha?
<laughs> 79 doğumlu olarak <laughs> benziyor mu sizce?
Yok o kadar yok ama yarın ne olur bilmiyorum. O çok fena bir şeydi ya.
Öyle miydi? Araba boynu geçerdi diyorlardı.
Hadi sen de kartopu bayıyoruz.
Kartopu oyna Turgut Ali. Bitecek şimdi. <laughs>
Hop şimdi dinozor.
Nerede dinozor? Sen köşeden her an bir dinozor çıkabilir.
Burada dinozor.
Değil mi Turgut Ali?
Turgut Ali güzel mi?
Evet güzel. Güzel.
Çok güzel.
Gel yukarı yukarı yukarıya. Gel buraya.
<laughs> Beklemiyordum.
Kulağına <laughs> ay bak geliyor. Oh. Bayağı büyükmüş. Bak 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 sen. Bak şunu.
Kıyamıyorum suratını atmaya.
<laughs> Kıyma zaten. <laughs> Turgut Ali. Turgut Ali. Ay. Turgut Ali'nin yedek eldiveni vardı, bende yok. Islanırsa ne yapacağım? Turgut Ali.
Ay! Hadi gelin şu ATM'ye doğru yürüyelim. Bak arabalara dikkat edeceğiz. Turgut Ali buraya gel.
Hiç araba gitmiyor ki neredeyse. İnsanlar eğleniyor bak.
Arabalar gelirken dikkat çünkü kayar bu araba, havada araba. Gel bakayım.
Geliyor muymuş? Aa, tamam, biz sol tarafa çıkalım o zaman. Bu taraftan geçelim. Evet. Karda araba geliyorsa dikkat etmek gerekiyor. Bak herkes dışarı çıkmış sokağa. Ali bir de çıkmak istemiyordun. Kesinlikle hayır diyordu.
Ben şimdi oğlum düşersin bekle. Orada ne olduğunu bilmiyorsun.
Bak bak sen şuna ya. Sen ne yapıyorsun prenses?
Para yapmışım.
Kara yatmışsın. Tam buraya yatmalık ya. Bir yatayım ne olur ya.
O kadar kendi şey yap. Gel.
Alıyor yerden <laughs> bir ufak bir şey. Güya sana atacak. Aha. İşaret bana şimdi. <laughs> Bana geliyor kar. <laughs> Ali ya. Boynu şimdi. Hayatım. Onun boynu şimdi. <laughs> Niye öyle yaptın? Ali yani üzerini falan yapmıyor valla.
Vallahi pişman oldum abi.
<laughs> Ne yaptın bakayım? Eyvah. Gitmedi inşallah. Şurayı hemen temizleyelim.
Boynum. Boynum.
Burnum.
Boynum diyor, boynum.
Burnum dedi bence. İyi misin? Ha, nerede?
Hayır, en güzel hali bu.
Bence de zaten o yüzden çıkmak istedim. Öğlen pek çıkılacak gibi değildi.
Ama ben söyledim sana bak demişim kar yağıyor diye.
Buz. Tamam, teşekkür ederim ama çıkmaya izin vermiyordun. Üşüyeceksin diye. Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. <laughs> Turgut Ali söyle bakayım.
Bana atma, bana atma, bana atma.
Yani bu saatte de manav çalışıyor. Helal olsun. Çok güzel.
Oo, kamyonun üstünde baksana. Şuraya bir el iz bırakacağım. Ay, <laughs> sana bir şey söyleyeceğim. Bileklerim şey oldu ya. Bileğime kadar kar oldum. Turgut Ali bak dinozor yürümüş burada. Bak dinozorun ayak izleri. Bak bak bak. <gasps> Dinozorun ayak izleri bak. Aa bak nasıl çıkmış. Babası bak dinozorun ayak izlerine. İki tane de burada var. Hadi gel gel. Baba seni kurtarsın. Şurası tam dolmuş. Aha. Vay ayakkabı. <laughs> Ayakkabı ne oldu? Takıldık çıkamıyoruz.
Hadi yürü oğlum.
Uf, karın en yoğun kısımları. İnsan ayağı. <laughs> Bak bak.
Turgut'un o kadar hoşuna gidiyor ki.
<laughs> Şu an inan benim de hoşuma gidiyor. Oo, iş kamyonu burada kalmış. Mahsur kalmış burada iş kamyonu. Bak karda mahsur kalmış bir iş kamyonu. <laughs> Babayı çekiyor. Yok kardan adam yapıyorlar.
Tamam yapacağız onu. Oğlum kardan adam işi uzun iş.
Niye? Babası yapar hemen.
Yaparım da ya biraz sürer yani.
Tasarımcı baba. <laughs> Ali tabii sen tasarımcı olarak her şeyin ideal olmasını istersin. Süper bir şey çıkması <laughs> lazım. Hayır bunun burnu, bunun kafası.
Sen şimdi bir an ben bir an süpürge müpürge nereden bulacağım onu düşün.
Ha, <laughs> şu an diyorum da şunun kafası tam yuvarlak olmamış şimdi yapacak.
Vallahi kafada çiziyordum ben.
<laughs> Şu an model mi çizdin kafası? Numunesini mi yapıyorsun? <laughs> Bak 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 bak. Aha arabalar var. Şu dikkat etmek lazım.
Gel.
Gerçekten bu yolda bu arabalara dikkat etmek lazım. Çok kayabilir çünkü.
Aynen biz nerede?
Şu sağdan geçelim mi? Ali. Ali. Çocuk şey yapsın buradan çıkalım.
Hadi gel oğlum.
Oo. Gerçekten güzel bir yağmış yani kar. Koşa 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 yetişmeye çalışalım.
Yapacağız. Kardan adam yapacağız.
Kardan. Babası kardan adam niye yapmıyorsun? Bak şimdi şikayet ediyor.
Yapacağız ya. Bir şey yapacağız.
Gel hadi.
Kardan adam yapacağız.
Kardan adam mı istiyorsun?
Hadi adam yapacağım.
Evet, yapacağız.
Tamam, baba sana söz verdi. Kardan adam yapacak.
Tamam, yapacağız.
Barabam. Turgut Ali güzel mi kar?
Evet güzel.
Beğendin mi?
Evet beğendim.
Gel elini bana ver. Gel buradan geçelim. Araba geliyorsa dikkat etmek lazım. Şuraya bir bakalım mı? Yola bakalım mı?
Evet.
Oo, yola baksana.
Yine bakar mısın?
Tabii yollar biraz daha tuzladıkları için açılmış.
Yok yok. Yok
Bak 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 bebeklere bak, oynuyor orada çocuklar, kardeşler.
Bebek. Ben de oynuyorum.
<laughs> Geliyor. <laughs>
Anne ya. Bak ben sana kıyamıyorum. Sen hep surata atıyorsun. Ulan var ya arada vicdan farkı var. Gel Turgut Ali. Al.
Tekerle olmuyor ama.
At at. Allah. Öyle yapma.
Bir baksana.